Bak gidiyor yavaş yavaş, hep aynı kalmıyor bu yaş. Yalnız nefsin ile savaş. İşte gidiyor gençliğin, ak düşer siyah saçına. Gör neler gelir başına, güvenme bu genç yaşına. İşte gidiyor gençliğin, ak düşer siyah saçına. Gör neler gelir başına, güvenme bu genç yaşına. İşte gidiyor gençliğin, ak düşer siyah saçına. Gör neler gelir başına, güvenme bu genç yaşına. İşte gidiyor gençliğin.